Aksa 1. Lig'de ikinci haftanın önemli karşılaşmasında Mormenekşe Cemal Balsı stadında Mormenekşe Lapta'yı konuk ediyor. Mustafa Torun yönetiyor karşılaşmayı. Mormenekşe ilk haftayı Geçitkale deplasmanında mağlup kapatmıştı. Lapta farklı galip gelerek ilk haftanın lideriydi. Zorlu bir karşılaşma her iki takım açısından da. İkinci haftada maç öncesi dostluk vardı. Bakalım karşılaşmaya nasıl yansıyacak. Maça başlayan taraf konuk Lapta. İlk atak Mor Menekşe'den. Sol tarafa Ertan Bulut. Ceza alanı içerisinde vuruş, savunmaya çarpan top dışarı gidiyor. İki kırmızı yeşilli takımın mücadelesi beyaz formalarla Lapta, yeşil kırmızı formalarla Mormenekşe mücadele ediyor. Sol taraftan atak, ceza alanı içerisi, kafa vuruşu üstten dışarı gidiyor. Mormenekşe baskılı başladı karşılaşmaya. Yine ceza alanı içerisinde atak. Ertan Bulut dışarı veriyor. Gökay kaptırıyor. Ertan sola açtı topu. Yapılan orta, ceza alanı içerisi savunma. Yine Ertan vuruş, savunmadan dönüyor. Atak devam ediyor Mormenekşe adına. Ceza alanı içerisine dolduruldu. Şimdi korner. Korner atışını kullandı Mormenekşe. Vuruş ceza alanı içerisinde, kafa dışarı gidiyor. Lapta atağı savunma uzaklaştırıyor. Ceza alanı üzerinde atak devam ediyor Lapta adına. Sağ açıldı top. Arkadan itme de var. Faul var mı? Bakıyoruz. Pozisyona devam diyor Mustafa Torun. Uzun atılan top Erhan Çınar savunma arkasına sarktı. Erhan vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Dakika 21, Erhan Çınar gollerine yeniden başlıyor. Golcü oyuncu 1-0 öne geçiriyor. Gollerine başladığı gibi taklalarına da başlıyor. Erhan Çınar'la Mormenekşe dakika 21'de 1-0 öne geçiyor. Yine uzaktan vuruş, Erhan kalecide kalıyor. Veysel Çelik kalede Lapta'da. Faul kararı başlıyor hemen oyuna Mormenekşe. Kaptırılan top, yine faul kararı, itirazlar var. Lapta'da ve çıkan bir de sarı kart var. 21. dakikada Erhan Çınar'ın golü, 1-0 önde. Serbest atış kullandı Lapta. Ceza içerisinde savunma uzaklaştırdı. Vuruş kötü, dışarı gidiyor. Orta alandan çıkıyor Mormenekşe. Ertan Bulut araya bırakıyor. Erhan Çınar ceza içerisinde kaleci Veysel'in yanından topu ağlara gönderiyor. Dakika 32, Erhan farkı 2'ye çıkarıyor. Ertan Bulut'tan klas bir pas. Golü adeta koklayan isim Erhan Çınar 2-0 yapıyor. 2-0'dan sonra yine Mormenekşe baskı ve gol arıyor.
Bu kez kenar teknik heyete kart çıktı Mustafa Torun tarafından. Lapta teknik heyetinde itirazlar var. Şimdi Lapta'nın doldurduğu top üst direk, atak devam ediyor ceza içerisinde. Lapta gol arıyor. Göksel yapıyor ortayı, kalecide kaldı. Yine Lapta hata var. 2-0 üstünlüğü Erhan Çınar'ın golleriyle Mor Menekşe'nin. Uzaktan vuruş, genç kaleci çok rahat top hakim oluyor. Haluk bu dakikalarda kalesinde güven veriyor. Yine uzun bir top, uzaktan vuruş, dışarı gidiyor Lapta adına. 2-0'dan sonra Lapta gol için yükleniyor ama etkili pozisyonları yok. Bir sakatlık var Mor Menekşe'de. Oyunu durduruyor Mustafa Torun. Mor Menekşe başlıyor oyuna ve ilk devre 2-0 Mor Menekşe'nin üstünlüğünde sona eriyor. İkinci devreye başlayan taraf ev sahibi Mor Menekşe. Saha zemini oldukça güzel gözüküyor. Vuruş yan direkten döndü. Lapta adına önemli bir pozisyondu. Atak devam ediyor. Yine ceza alanı içerisinde bu kez kötü vuruş, savunma. Atak devam ediyor. Röveşata kaleci Haluk'ta kaldı. 2-0 üstünlüğü var ev sahibi takımın. Şimdi Mor Menekşe atağı, ceza alanı, aşırtma vuruş. Top dışarı gidiyor. Orta alandan çıkmaya çalışıyor Mor Menekşe. Kaptırılan top Gökay tarafından itirazları var faul diye ama atağa devam ettiriyor Lapta. Ceza içerisinde yapan orta vuruş, kaleci Haluk ve top dışarı gidiyor. Önemli bir pozisyon. Kalkanda offside bayrağı var bu pozisyonda. Şimdi Mor Menekşe atağı, yapılan orta ceza içerisi aşıyor Erhan Çınar'ı. Kalkan bayrak offside. 3 puanlı Lapta ve 0 puanlı Mor Menekşe ikinci haftada 2-0 üstünlüğü var Mor Menekşe'nin. Ahmet Ogan'ın da itirazları var bu pozisyonda. Şimdi Lapta kendi alanından çıkmaya çalışıyordu. Ertan yine güzel bir pas, savunma arkası sağ taraf yapılan orta, kaleci Veysel. Atak devam ediyor mu? Hayır, dışarı gidiyor. Ertan yine ara pası, yine kaleciyle karşı karşıya. Cenker yerde kalıyor. Mustafa Torun penaltı diyor ve Veysel'i kırmızı kartla oyun dışına gönderiyor bu pozisyonda. Veysel Çelik dakika 73 kırmızı kartla oyun dışına gönderiyor Mustafa Torun.
Sedat geçiyor kaleye Lapta'da. Topun arkasında yine Erhan Çınar. Erhan Çınar hat-trick yapıyor. Dakika 72, 3-0. Mor Menekşe artık çok rahat. Erhan Çınar yine takla. Yine gol sevinci taraftarlarıyla paylaşıyor. Golcü oyuncu 3 golle döndü Mor Menekşe seyircisi karşısına. Şimdi Göksel ceza içerisi vuruş top ağlarda. Dakika 84 Mor Menekşe deplasmanında Lapta 84. dakikada skoru 3-1 yaptı. Sağ taraftan Cenker'le geliyor Mor Menekşe. Cenker ceza alanına girdi. Vuruş top ağlarda. Dakika 87 skor 4-1. Cenker golle süslüyor. Bir penaltı aldı. Bir de gol. 4-1'lik skor. İshak hareketi yerde, penaltı diyor Mustafa Torun. Penaltı Lapta oyuncusu kullanıyor. Vuruşu kaleci Haluk çıkardı. Kaleci Haluk çıkardı. Yusuf Oyit'in penaltısını. 4-1'lik skor. Kaleci Sedat yükseldi, aldı topu. Ve Mustafa Torun maçın sonucunu tayin ediyor. Mor Menekşe 3 puanla tanışıyor. 4-1'lik galibiyetle.